2025 için kılavuzu da beklerken artık tercih dönemine dolaylı yönden bizler girdik. Artık araştırmanızı yaptığını biliyorum. Bugün şu doğru tercih, yani liste nasıl hazırlanır ona bir bakalım mı? En doğru örneğiyle, somut örneğiyle vereceğim sana. Kendi koçluk yaptığım bir öğrencinin örneğiyle gireceğim. Bakalım tercih listesi nasıl hazırlanıyormuş? Doğru olan neymiş? Hepsini bu videoda ayrıntılı şekilde bulacaksın. Al bu örneği kendine 1 milyon içinde, 1,5 milyon içinde kullan, 20 bin içinde kullan. Çok güzel bir tercih örneği oldu. Geçen sene bu videonun yani doğru tercih listesi nasıl hazırlanır diye şöyle bir Kübra ile yapmıştık. Çok da izlenmişti. Anestezi başta, arkada parametrik derken anesteziye gönderdik. Doğru tercih yaptığın zaman kazanma şansı çok yüksekti. Geçen sene başardık. Bu sene de bence koçluk öğrenci Mehmet'le başarıyor olacağız bu videoyla beraber. Şimdi kaç bin yapmış? Mehmet benden koçluk aldı. Kaç bin yaptı Mehmet? İşte şurada gördüğün gibi 61 bin bir sözel sıralaması var. Şimdi iletişime geçiyoruz koçlukta da ve sen de kendi içinde bunu yap. Bak videoyu izleyen öğrencim, tercih listesi hazırlamaya çalışan öğrencim. Kendine sor, ben ne okumak istiyorum? Sıralamama gerçekçi hedef olarak ne var? Mehmet'in en büyük amacı Türkçe öğretmenliği. Cepte Türkçe öğretmenliği yazacağız. Peki 68 binle geçen sene kapattı. Bu sene 61 binle senin sıralaman, tamam, kazanma şansımız tabii ki de var ama kendimizi riske atamayız. Türkçe öğretmenliğinin arkasına biz B planı olarak ne alalım? Biraz araştırma, biraz benim göndermelerim, biraz konuşmalarımızda en uygun şeyin sosyal bilgiler öğretmenliği olduğuna karar verdik. Bak iki kararı net bir şekilde verdik. Gel şimdi doğru tercih nasıl hazırlanır? Mehmet 1, 2, 3'e biraz çok uzak yerleri, hayallerini yazdı. Biraz uzak yerler ama yerimiz olduğu için de yazılabilir. Sıkıntı yok. Bak şimdi 4'ten 5'ten sonra artık mantıklı tercihlere yaklaşmaya başladık. Ve artık 7, 8 ve 9'dan sonra Bayburt'a geldiğimiz kadar, 64 bine geldiğimiz kadar sıralamamızın üstüne de çıktık. Ve artık biz buralarda çok büyük ihtimal burnu sokarız gibime geliyor. Yani Mehmet buraları kazanacak gibi duruyor. Ama biz kendimizi garantiye almak zorundayız. Açıkta kalmak istemiyor. Arkada sosyal bilgi öğretmenliği var. İşte tam da 64 binden sonra 61 bin sosyal bilgi öğretmenliğine başladık. Neden hocam Akdeniz Üniversitesi var, Bursa var, 45'ler var, sosyal bilgi öğretmenliği var? Hayır. Seni 64 binle Bayburt Türkçe öğretmenliğine sokmayan ÖSYM 40-45 binle gidip de Akdenizlere, Bursa Uludağ'a sosyal bilgi öğretmenliğinden sokmaz. O zaman en mantıklısı burada 64'den 61'e inerek sosyal bilgi öğretmenliğine başlamak. Bak burada gördüğün gibi 76, 83, yüzler ve 106 bine kadar gittik. Hocam çocuk 61 bin, 106 bin niye yazdık ya? Bak şimdi eğer bir mucize olur da Mehmet 106 binlik sosyal bilgiler öğretmenliğini kazanırsa önündeki hiçbir sıralamayı kazanamadığı için, yani sıralamasından daha iyi kapattığı için olacak. Lütfen arkalara aldığınız bölümlerden korkmayın. Hocam ben 100 binim, niye 300 binlik yer yazdık? Sana 300 binlik yer gelirse önündeki yerlerin hepsi senden kötü kapatacak. Senden daha kötü yeri, daha kötü sıralamayı ÖSYM alamaz. Öyle bir sistem yok. Seni alacak, senin sıralaman seni bir yere yerleştirirse diğer senden kötü arkadaşa geçecek. Lütfen buraya dikkat edin. İşte örnek tercih listesi böyle hazırlanır. Önce hedef belirlendi. Türkçe öğretmenliğin kapatmasına kadar gittik. Hakkari'yi alamadık çünkü Hakkari istemiyor. Bayburt'a kadar yazdık. Arkaya da bir B planı bölümü aldık. Sosyal bilgi öğretmenliği 106 bine kadar gittik. 61 bin, 106 bin aralığımız da çok iyi. İşte sana doğru tercih listesi bu şekilde hazır. Geçen sene Kübra'yı anesteziye yollamıştık şu videoyla. İnşallah bu sene de Mehmet'i istediği yere uğurlamış olacağız.
Tam da böyle oluyor işte. Tamam, 1 ile 5'e hayalinizi yazın. İşte 0-7 ile çarpmalar falan filan bir şeyler dolaşıyor ortalıkta saçma sapan. Hayalinizi yazın eyvallah ama kişiye özel tercih listesi hazırlanacağını unutmayın. Yani sen kendin hazırlayacaksın bu tercih listesini. Ben koçlukta evet geliyor öğrenci bana, ben destek oluyorum ama sen ne istiyorsun? Karşı taraf ne istiyor? Benim önemli olan o. Al sana hazır bu liste diye gönderilir mi hiç öğrenci? O yüzden öğrenci öncelikle hedefini belirlemesi gerekiyor. Güzel bir video, faydalı bir video.